Neden oldu ve neler konuşuluyor? Hepsini ayrıntılı bir şekilde mercek altına alacağız. Gazeteci Güngör Yavuzaslan'la konuşacağız. Güngör Bey, günaydın öncelikle diyelim.
Günaydın.
Tabii hepimiz merak ediyoruz. Şimdi birçok uzmandan gelen görüşler ve açıklamalar var ama bu patlama neden oldu? Arkasında ne var? Yani bunu işaret eden nedir sizce? Böyle başlayalım, ardından değerlendirmelerinize devam edeceğiz.
Lübnan'ın başkenti Beyrut tarihin en büyük felaketlerini yaşıyor. Bir bilgi vererek paylaşayım. Sağlık Bakanlığı Beyrut'ta yaşayan halka bu amonyum nitrat patlamasının etkisinden dolayı kimyasal bir olayın ortaya çıktığını açıklayarak terk etme imkanları, felaket bölgesi olan Beyrut'u 2 milyon 200 bin insanın yaşadığı Beyrut kentini terk etme imkanı olanlarının Beyrut'tan ayrılma çağrısına bulundu.
Lütfen.
Bu kaosun, bu felaketin ne kadar büyük olduğunun bir sonucu, bunu belirtmek istedim. Sizin de söylediğiniz üzere başkent Beyrut bir sahil ve liman kenti. Patlamanın olduğu, depoların bulunduğu limanın yanındaki tam Beyrut'un kalbi. Yani Beyrut'un ortasında bir patlama gerçekleşti. Beyrut'ta kritik noktalar Hizbullah'ın sorumluluğunda olan bu depo, liman, havalimanları ve stratejik noktalar Beyrut'ta Hizbullah'ın kontrolü altında. Yetkililerin de belirttiği üzere patlayıcıların bulunduğu, işte amonyum nitrat ve diğer mühimmatın bulunduğu bir depo patladı. Bizim oradaki yerel kaynaklarımıza aktardığına göre yangına itfaiye müdahale ediyor, Beyrut itfaiyesi. İtfaiyenin müdahalesi sırasında iki tane büyük patlama meydana geliyor. İşte bunun sonucunda da akşamdan beri sizin haberlerinize verdiğiniz üzere yaşanan olaylar gereği işte 70'in üzerinde resmi açıklama ki bazı kaynaklar ölü sayısının 100'e ulaştığı yönünde bize bilgi aktarıyor. Tabii konu Lübnan olunca ve Beyrut, Hizbullah'ın kontrolünde olan bir bölgede patlama olunca akla hemen İsrail geliyor ki İsrail kaynakları bu patlamayla bir alakaları olmadığını patlamadan dakikalarca sonra hemen sıcağı sıcağına daha patlamanın bir yangın mı ya da başka bir şey mi olduğu belli olmadan hemen bir açıklama yapma gereksinimi duydular. Şu dikkat çekici bir durum var. Bu 6 yıldır olduğu işte Cumhurbaşkanı, Lübnan Cumhurbaşkanı söyle 6 yıldır bir depoda 2750 ton amonyum nitratın tutulması. İddialar şu, tabii bu ileride daha da netleşecektir. Burada silah üretimi ya da benzer bir çalışmaların yapıldığı yönünde Bazı iddialar var. İşte Hizbullah'ın burada kendi kullanacağı silah ve mühimmatları üretmek için bomba, işte amonyum nitrat ve benzeri çalışmalar yaptığı yönünde iddialar var ki burası Hizbullah'ın kontrolünde. Ve işte buna yönelik İsrail'in olası bir operasyonla ya da bir insansız hava araçlarıyla bölgeye bir müdahalesi oldu ki zaman zaman Lübnan'da ve Suriye lokasyonunda Hizbullah milislerine ve İran yanlısı milislere yönelik böyle bu tür operasyonlar var. Bu tabii bir iddia ama resmi kaynaklar hem Cumhurbaşkanlığı düzeyinde Lübnan'da hem diğer yetkililer burada bir yangın çıktığını depoda, işte Afrika'ya gönderilmek üzere depolanan yangın çıktı ve bunun sonucunda da bu patlamanın gerçekleşti. Bu çok kırılgan bir şey Beyrut için. Beyrut 2 yıldır bir ekonomik kaos yaşıyor. Siyasi istikrarsızlık yaşandı. 8 yıl hükümet kurulmadı. Covid-19'la mücadelede, korona ile mücadelede çok zor zor günler geçildi. Ayrıca biliyorsunuz, evet,
Sayın Yavuzaslan, aslında sizin değindiğiniz gibi Lübnan son yıllarda oldukça zor günler geçiriyor diyebiliriz. Hatta bu sebepten dolayı ekonomik sıkıntılar sebebiyle sık sık gösteriler de yaşanıyor ülkede. Tabii Beyrut Limanı da ülke için oldukça önemli gelir kaynaklarından biri. Bu durum ülkede yeni ekonomik problemleri çıkarabilir mi? Bundan sonraki tablo nasıl olur?
zaten ekonomi tabiri caizse dip yapmış durumdaydı Lübnan'da. Çok zor durumdaydılar. Artı bütün ticaretinin, Lübnan ticaretinin kalbi olan liman şu anda kullanılamaz duruma geldi. Bu ekonomik krizin yanı sıra kırılgan ve zor durumda olan Lübnan siyasetini de etkiler. Çok zor bir hükümet kuruldu orada. Özellikle Hizbullah'ın uzun süre bir pazarlık yapması sonucu bir uzlaşı sağladı. Bu siyasete de yansıyacaktır. Çünkü şimdi Lübnan'ı yakından takip edenler bilir. Hristiyan nüfusun, Şii ve Sünni Müslüman nüfusun yaşadığı, başka azınlıkların olduğu çok etnik, mezhepsel ve farklı bir ülke, farklı dengelerin olduğu bir ülke ve Filistin topraklarına, işgal altında tutulan Filistin topraklarına ve İsrail'le de yakın bir nokta ve Suriye ile de sınırı var. Bu tam bu eksenin ortasında bu patlama sonucu işte bir felaket bölgesi ilan edildi. Başka gelişmeler sosyolojik ve siyasal sonuçlara da yol açacaktır. Zaten şu anda bütün dünya buraya yardım etmek için işte Türkiye'den de Sayın Cumhurbaşkanımız Lübnanlı yetkililerle görüşüyor. Türkiye'nin buraya yardım edeceğini söyledi. Ama şu anda oradaki birinci şey amonyum nitrattan dolayı bir kimyasal etkinin 2 milyon 200 bin insanın yaşadığı etkinin ortaya çıkacağı ve ölü sayısının da artabileceği yönünde yetkililerin açıklamaları var. Şu anda dışarıdan gelecek sağlık yardımlarını bekliyorlar. Hastaneler bu yaralılara hizmet verme konusunda çok zorlanıyor. Sokaklarda sağlık görevlileri insanlara müdahale ediyorlar.
Diğer yandan bu Hizbullah sorumluluğunda olmasından dolayı hem yani Lübnan'ın içinde hem dışarıdan nasıl bu konuya yaklaşacak? Şimdi Lübnanlı yetkililer bunu bir yangından çıkan bir patlama konusunda hem kendi kamuoyuna hem dünyayı ikna etmeye çalışıyorlar.
Evet.
Ama Amerikan Başkanı Trump'ın bunun bir bombalı saldırı olduğu yönünde kendi generalinin aldığı bilgiyi aktarması ve İsrail'in bölgedeki çalışmaları uzun yıllardır takip edip işte hem Savunma Bakanlığı'nın hem 2018'de Netanyahu'nun Birleşmiş Milletler konuşmasında Lübnan'da silah üretimine izin vermeyeceği yönündeki açıklamalarına bakıldığında ve konu da Lübnan ve Beyrut olduğunda farklı iddialar ve farklı düşünceler ortaya çıkıyor.
Evet.
Biz Lübnan
Önümüzdeki süreçte göreceğiz değil mi artık? Bundan sonra netleşir.
Evet, netleşir ama şöyle bir şey var. Tam şu anda felaket bölgesi açıldı. Bütün yetkililer bu yaralıları sarmak ve bu enkazı kaldırmak, işte kimyasal etkili sonlandırmaya yönelik çalışmalar yapıyor. Lübnan o kadar güçlü bir ülke değil. Yakından tanıyanlar bilir, uzun yıllar iç savaş yaşadı. Kendi iç dengeleri tam yerine oturmamış, siyasi kriz ve ekonomik kriz yaşayan bir ülke. Filistinli mülteciler ve son dönemde de son yıllarda Suriyeli mültecilerin, sığınmacıların geldiği iç dengeleri çok kırılgan olan bir ülke. Bu siyasete de yansıyacaktır. Bu felaketin yaraları sarması. Şu anda uluslararası kamuoyunun Lübnan'ın yanında durması ve bu yaraları sarması konusunda atacağı adımlar çok önemlidir. Şunu söyleyeyim, Suriye'den sonra Orta Doğu'da ikinci bir bitmeyen krizin yaşanacağı bir Lübnan, bütün Akdeniz'deki siyasi ve diplomatik dengeleri etkiler. Yanı başında işgal altında bir Filistin toprakları var. 2008 yılında İsrail-Hizbullah savaşı.
Bu süreçle bu patlamanın ardından mı konuşuyoruz? Yani bu patlamanın ardında eğer bu iddialar doğruysa, İsrail varsa bundan sonraki işte Akdeniz mevzusunda veya bu bölgeyle ilişkili olarak daha sık mı karşımıza çıkacak Lübnan?
Elbette biz biraz Suriye ve Libya'ya odaklandığımızda 2 yıldır Lübnan'daki gelişmelere pek odaklanamadık.
Takip.
Takip edemedik. Lübnan'a sık sık İsrail hava saldırıları oluyor. Başka İsrail'in Lübnan içinde çalışmaları, aynı şekilde Hizbullah'la da İsrail'in bir mücadelesi var yıllardır ortaya çıkan. Diğer yandan da Suriye'ye çok yakın, işgal altındaki Filistin topraklarına komşu olan bir ülke. Diğer yandan Lübnan'a baktığımızda Orta Doğu'nun küçük bir özeti. Orta Doğu'daki bütün etnik ve dinsel unsurların yaşadığı ve bağlantı.
Aslında jeopolitik anlamda oldukça önemli bir yeri var bölge için en azından.
Diğer yandan da biz akşamdan beri bakıyoruz, Hizbullah karşıtı, özellikle Beyrut'ta bulunan siyasi yapıların ciddi anlamda Hizbullah'ı suçlayan çalışmaları var. Bu limanın Hizbullah'ın sorumluluğunda olduğunu, işte 2000, 3000 tona yakın bir patlayıcının bu depolarda tutulması, şehrin kalbinde 2 milyon 200 bin insanın yaşadığı bir şehirde tutulmasının sorguluyorlar ki Cumhurbaşkanı'nın da hesap soracağız yönünde bir açıklaması var.
Evet. Evet.
Bu patlama bir süre daha iç bir karışıklığa yol açacak gibi gözüküyor Lübnan'da.
Konuş. Çok teşekkür ediyoruz Sayın Güngör Yavuzaslan, değerli bilgileriniz için. Önümüzdeki süreçte de takip ediyor olacağız. Lübnan'da, Beyrut'ta yaşanan bu patlamanın ardından çıkacak.